İkinci şifre, zaman. Ayet birkaç yıl içinde diyor. Arapçadaki ifadesi biddi sinindir. Bu ifade 3 ile 9 yıl arasındaki bir zaman dilimini belirtiyor. Bu bir gün gelecek gibi belirsiz bir kehanet değildir. Bu üzerine tarih koyulmuş, doğruluğu ve yanlışlığı 9 yıl içinde kesin olarak çıkacak son derece riskli ve net bir iddiadır. O günün şartlarında yerle bir olmuş Roma'nın 9 yıl içinde toparlanıp Persleri yenmesi, bugünün iflas etmiş küçük bir şirketinin 9 yıl içinde Apple veya Google'ı satın alacağını iddia etmekten daha imkansız görünüyordu. Bu kehanetin ne kadar cüretkar olduğunu anlamak için o günkü Müslümanların yaşadığı kesin imanı görmek gerekir. Rivayetlere göre bu ayetler indiğinde Hazreti Ebubekir, Mekke'nin önde gelen müşriklerinden Übey bin Halef ile bu kehanet üzerine bir deve bahsine girmiştir. Bu olay kehanetin o günkü insanlar tarafından ne kadar ciddiye alındığını ve Müslümanların Kur'an'ın sözüne ne kadar sarsılmaz bir imanla bağlandıklarını gösteren somut bir delildir. Onlar için bu bir tahmin değil, gerçekleşmesi kaçınılmaz olan ilahi bir haberdi.